Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün küçük kuzenim Miraç'la Roblox'a Doors oynuyorum. Miraç, bir ses gönder. Ne yapıyorsun oğlum? Gel Miraç. Başka biri var orada. Gel. Hadi bin.
Ya bir
Bindi. Lan. Hep bir kişilikmiş bu, gel. Heh. Tamam Miraç. Bir ses ver bakayım arkadaşlara.
Gösteriz. Böyle dostlar çok eğlenceli oynayacağız. Aslında pişimize çok kötü bir şeye diyecek.
Arkadaşlar tamam, Miraç'ın sesini duydunuz. O kadar küçük yani. Maymuncuk 50, vitamin 54 falan diyor. Miraç gel benimle. Sen beni takip et, tamam mı abi? Ya tamam, DNLC arkadaşım sana katıldı da. Onu bunu yaptı da. Tamam Miraç, sen hiçbir şey alma. Ben her şeyi alacağım. Sen benimle gel. Canavar geliyor dediğim zaman sen de dolabın içine gir, tamam mı? Arkadaşlar bunun damam demesi var bir de. Damam diyor ama tamam demiyor. Tamam diyor ya. Gel Miraç. Miraç. Gelsene, dolaba girme. Miraç kapıyı aç. Gel. Buradayım. Evet, kafası böyle bir kafası var. Koca kafalı. Açtık kapıyı. Miraç beni bekler misin? Kapıları ben açacağım.
Tamam gel.
Çekil, burada asla canavar olmaz. Bütün paraları ben alacağım. Sen bir şey elleme.
Ama ben
Alma alma alma. 50'ye kadar gelirsek Rooms'a gideriz.
Hasan
Ya da oyunu bitirmeye çalışırız.
ben aldım payımı.
Çakmak değil oğlum. Sadece ses geliyor bu arada, bunları kanma Miraç. Çakmak.
Demek ki ona
Evet, biz 5'teydik değil mi? Arkadaşlar bunları da aklınızda tutun ha.
ben
5 6'ya gideceğiz. Orada bakalım ne var. Ana bu normal fake kapı. Tamam.
aç.
İlerleyelim. Gel Miraç benimle. Oo, değişik bir yer. Miraç gel gel gel. Birazdan herhalde Rush gelecek. Rush.
Önceki bölümde bir tane arkadaşımız yazmış ki diyor sözde benim kuzenim sen, ay 7 yaşındaki kardeşim bile senden daha iyi oynuyor. Ona buradan bir cevap veriyorum. O Roblox'ta benim ilk Doors oynayışımdı. Ondan sonra işte biraz daha kendimi oynadım burada. Bu benim 3. Doors oynayışım. Ona göre yorumlarına dikkat etsin. Tamam mı? Buna onu diyorum. Şimdi arkadaşlar bu canavarlar beni suçlamaktan dolayı ya kızım ya, Allah Allah, işte benim dediğimi de anlattı. Miraç, ben dolaptayım. Dolaptayım diyorum, odadayım. Ben bulduğum zaman alacağım. Sen orada dur öyle. Dur bakayım. Lan.
Bu işine.
Şu yatak mevzusunu hiç sevmiyorum. Bakayım adı neymiş? Adı Mutlu Kazaymış. Neden Mutlu Kaza? Mutsuz kaza olması gerekiyor.
Nerede başladı?
Allah Allah. Dolaplardan çok para çıkıyor kardeşim. Cimri Doors.
Ben bir şey diyeceğim.
Oteli zaten kötü otel.
Yapamıyorum.
Otellerinde canavar var, bir de az para veriyorsun.
Alo. Bak ben
Bir sus. Sus bir. Takipçilerimle konuşuyorum. Arkadaşlarla yani. Aynı odaya girmiştim. Bir dakika, anahtar mı? Evet, herhalde anahtar var. Yandaki odada anahtar var.
Ya.
Çözdüm. Çözdüm. Bir de bugün kuzenlerimizle arkada sesler geliyor. Çok anormal sesler gelirse Esila'dan. O bizde değil. Yani. O yüzden arkadaşlar. Ya Esila bir git. Evet arkadaşlar, Esila'yla tartışmamız da bittiğine göre sizinle konuşabilirim. Şimdi de yatağa girdik. Miraç, sana da hiçbir şey söylemek istemiyorum. Sadece paraları almak istiyorum. İyi para birikti ha. Dur bakayım. Yok. Bakayım, bütün odalara baktık mı?
Evet.
Evet, bütün odalara bakmışız. İlk kez doğru bir şey söyledin ha. Adamım benim. Dur ya da. Dur. Bir şey olacak.
Aha. Bakayım buralarda hiçbir şey yok. Miraç neredesin lan? Çıksana lan dolaptan. Miraç zehirlenecek. Öleceksin. Öleceksin. Miraç bu arada dolabın içine girmiş. Gel benimle. Ölüyordu. Neyse. Buradan geldik. Miraç hiçbir şey yapma. Al sen bu çakmağı Miraç. Çakmağı al. O çakmağı. O çakmağı. Al. Tamam. Arkadaşlar. Yağda çünkü çoğaldı. Biraz korkunç. Gel. 11. Öldüm ben arkadaşlar. Oh.
Aa bunlar ya bu bile bir.
Arkadaşlar Miraç öldü.
Miraç.
Gençler hadi bakayım. Hadi aslanlar.
Miraç çık.
Kız Eymen'in böyle bir dolap sırf Eymen'in zaten.
Arkadaşlar. Miraçlar girilirken canavar geldi.
Ya baba ben sonra oynarım.
13.
Ben gidiyorum hadi.
Evet cesedi orada. 13.
Odaya götürsem.
14. Dikkat.
Zaten içeri gidecek.
15.
Ben orada çıktım haberin olsun.
Fazla yengenin bir değişik modeli.
16.
Bir hafta girer yani çift katlı buraya.
17.
Sercan senin evin içine ettiler. Bak buraya bir şeyler dökmüşler. Bak.
18.
Zaten makine.
Ben
Ablamlar da geliyorlar çocukları.
19. Tamam. 20. 20.
Evet arkadaşlar. Çok değişik ya. Dur. Vallahi bana sorsanız ben Doors'u seviyorum.
Hadi canım.
Yalan değil.
Ben gidiyorum.
Ya arkadaşlar bak yengem bana karışıyor da. Bir şey yok.
Eymen.
Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Arkadaşlar. Annem bir şey dedi de. Tamam işte biz şeyden dolayı gidiyoruz. Kuzenlerimden gidiyoruz. Kuzenlerimden gidiyoruz. O yüzden biraz sizi rahatsız etmiş olabilirim. Arkadaşlar bu arada videoyu çekmeye devam edeceğim. Bizim gitmemize engel olmaz hiçbir şey.
Ben ayağımda bir şey
Burada böyle kalıyorum. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi de merdivenlerden ineceğim. Bu sürelerde biraz değişik şeyler olabilir. Canavarlar gelebilir. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Hiçbir şey almayacağım. Biraz canım gidecek. Biliyorum çünkü sahte kapı gitsin diye. Ben normalde 22'deydim. 23'e gidiyorum. 23. 23. 24. Oh. 25. 26. Hadi. 27.
Oo. Para bana çıktı. Ay işte o işinden çıktı. Evet. Neredeyim artık? Bu sefer yapacağım arkadaşlar. Evet. Evet, ölmedim. İlk kez. Kaç kere deniyorum. Olmuyor. Ama neyse. 40. 1. 42. 43. 4. 5.
Evet arkadaşlar. İlk kez babası görüyorum. Babası görüyorum.
Ver telefonu. Ne dedim o?
Evet. Babası görüyorum. Görmeye gidiyorum. İnşallah ölmem.
Baksana.
Hadi bakalım. Bu boss'u ölebilirim. Bu boss çok zor.
O zaman kalk kucağıma kalk. Eymen köşeye gitsin, gel bu tarafa.
Dayına deseydi 2 dakika ataydı 200 lira mazot dayın onu bıraksın.
Eymen kalk.
Ben de geleyim yanınıza. Akvaryumunu da bırakayım.
Kapıyı açsana. Geç Eymen o tarafa koş.
Özcan'a dedik koy, Özcan çıkmadı.
Bir dakika, bir dakika kalk Esila. Kalk Esila.
Esra git halamın kucağına. Teyzenin hadi.
Beni yetemedin Görkem.
Şuraya al Esra'yı. Almadın mı?
Yetemedim.
Değil mi? Tamam o gelmiyor, gelmiyor tamam.
Anne ayak.
Arkadaşlar çok zor bir yer.
Özcan da benim gözlüğüme göstermiş. Al şunu koy ya.
Evet.
Kim o çocuğun parça getir abini almaya desene.
Canavar geliyor.
Kapanmadı kapı.
Özcan'a da attıramadık ama. Yokuşta çıkar. Lan buraya çıkıyor, orada çıkar. Çıkmaz mıydı Gökhan?
Orası çok dik ama.
Ama zorlamak istemedi. Abim söylemiş mazot atayım demiş bir yer. Adamın arabası. Can burası da yokuş birader.
Ne yapacağız vallahi bilmiyorum.
Ama orası daha dik ya.
Öldüm.
Sen dayına söylesene orada size.
Bay bay arkadaşlar.
Adnan abi de
Fırdıren denilen kişi öldü. Figür denilen kişi öldü.
Araba ben geleceğim. Ben şimdi iki kere git gel yapacağım.
Evet, sana şey.
Görmez ancak sesleri, titreşimleri kendi yararına kullanır. Bay bay arkadaşlar.